bin dokuz yüz yetmiş altı yılında küçük bir umutla çıktık yola.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Mehmet Güngör'ün hayaliydi insanları sevdiklerine ulaştırmak.
Allah iyilik versin. Hadi görüşürüz yavrum. Hadi kolay gelsin yavrum.
Yıllar geçti, yollar uzadı ama ilk günkü o bağlılık hiç değişmedi. Bugün binlerce yolcuya güvenle hizmet sunan büyük bir aileyiz. kırk yedi yılı aşkın tecrübemizle siz değerli yolcularımıza hizmet vermeye devam ediyoruz. Modern araçlarımız geniş iç hacmi, ileri teknolojileri ve konforlu koltuklarıyla her detayı özenle düşünür. Güvenli ve huzurlu bir yolculuk için daima yanınızdayız. Her gün on beş bin yolcumuzu güvenle taşıyoruz. Güçlü ve geniş araç filomuzla her ihtiyacınıza uygun hizmet sunuyoruz. Okuldan fabrika servisine, V I P taşıma hizmetlerinden lojistik hizmetlerine ve şehir içi ulaşıma kadar geniş hizmet ağımızla her ihtiyacınıza yanıt veriyoruz. Samimi, güler yüzlü ve işine tutkuyla bağlı profesyonel bir ekip. Güngör Turizm'in sıcak yüzü profesyonelliğiyle birleşiyor. Eğitimli ve deneyimli kadromuzla her yolculukta size kendinizi özel hissettirmek için buradayız.
Her yolculuktan önce araçlarımız hijyen ve temizlik standartlarına uygun olarak detaylıca dezenfekte ediliyor. Güngör Turizm araçları Mercedes Mengerler servisinde düzenli olarak bakıma alınır. Orijinal yedek parçalar kullanılarak profesyonel teknik ekip tarafından tüm güvenlik önlemleri titizlikle uygulanır. Lastik ihtiyacı özel lastik deposuyla her mevsime uygun şekilde karşılanır. Geliştirdiğimiz C R M sistemiyle anlık takip, Q R kodları ile araç içi bilgilendirme ve S M S ile günlük duyurular yapıyoruz. Güvenli ve huzurlu bir yolculuk için daima yanınızdayız. Sağlığınız ve konforunuz bizim için çok önemli. Güngör Turizm sizleri ve sevdiklerinizi güvenle buluşturmaya devam ediyor. Geçmişin tecrübesiyle geleceğin ışığında biz her zaman buradayız. Sevdiklerimizi sevdiklerine ulaştırıyoruz. Güngör Turizm, güvenliğiniz için daima yolda.